Oyun severler ekran başına, eğlenceye hazır mıyız? O zaman GameParodi'nin yeni bölümüne hoş geldiniz.
on sekizinci bölüme Inferno'yu kazanarak, winleyerek başlıyoruz arkadaşlar. Umarım güzel bir video olur. Keyifli seyirler dilerim hepinize. Global açılacak, oraya geçelim. Global açıldı arkadaşlar. Direkt önümüze bakın, gördüğünüz gibi mob düştü. Kesiyoruz. Verecek mi lan bir şey? Yak vermedi olsun. Yapacak bir şey yok. Farmlayacağız bugün. Kaç saat farmlarım bilmiyorum. Ama farmlamaya başladığımızda direkt Slither'ı da aldık abi. Şu boss'tan yok. Boss gelmedi. Bunun değeri otuz M arkadaşlar. Tertemiz otuz M ile farm'a başladık. Arkasından bir tane de o Ekena geldi. Tertemiz yirmi beş M. Hemen bir tane daha Slither'a geldi. Bir otuz M daha ekledik farmımıza. Tekrar o Ekena geldi. Bu ne arkadaş, bir ondan bir bundan ya. Sabah Inferno'suna girdik. Onu da kazandık arkadaşlar. Tertemiz oldu. İyi gidiyoruz aslında. Hani iki tane e, o Ekena, iki tane Slither aldık. Inferno ile başlamıştık. Kapanışı da farmda Inferno ile yaptık. Tertemiz. Inferno'dan sonra gittim Bowl'a bir deneyeyim dedim de yok, çok kalabalık ya. Şu şeyden iki tane Inferno'dan yeşil gelmiş diye onlara bir karalım. Olur mu olur, bir şey atarım atar. Uzun zamandır şey unique bir şeyler alamıyoruz bundan ama olsun. N T yani şurada dört tane Onyx kristal var sabah akşam. Bir de aldığımız droplar var. Yüksek ihtimalle hesapladığımızda arkadaşlar. Yani elli M bu yapar. Yok şu elli M yapar. altmış da bu yapsa, otuz otuz olsa yüz on. İşte hadi elli M de bu desek yüz altmış. Yani bugün sadece gün içerisinde yüz altmış M para kasmışız. Temiz. Hatta şunu da al. yüz altmış bir diyelim. Hemen şu pazar çara vereyim satılsın. İzle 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 izle.
Ananı sikeyim. Abi bir, iki, üç.
<laughs> Oha. Oğlum ne oldu orada, bir dakika. Sayfaya bak.
M K S.
Irk kaldırdım lan. Kaç kill coin geldi?
Nerede? Tohum mu vurdun?
<laughs> on iki tane kill coin gelmiş.
Ananı sikeyim. Abi çok iyiydi.
<laughs> Kardeşim benim partiye ihtiyacım yok gördüğün. Relic upgrade'e sevinir olduk arkadaşlar. Şuraya bir unique münik bir şeyler gelse keşke. Bunlara da normalde girmem, sevmem de biliyorsunuz. Fuzuli masraf ama en azından yani böyle hissediyorum bazen. Giresim geliyor. Ondan da bir şey atmadı zaten. Öbürüne de girdim. Bir tur daha şansımı deneyeyim dedim. En azından atar atar, atmazsa bir daha da denemeyiz. Bunlar çünkü pahalı. on M ile on beş M arkadaşlar, aman diyeyim. Bir şey attı. Ne lan o? Oğlum en kötüsünü mü attın lan? beş M lan bu. Hay senin yapacağın işe be. Hazır beş M attı, gaza geldim dedim bir tane daha gireyim. Droplara baksanız abi. Şunlardan bir tanesini atsa ya bak. yüzde otuz beşlik olur. Relik olmaz, aldık onu ama en azından bir Naira bak. Naira bile olur. Gitti pot verdi. Enti yapacak bir şey yok ya. Ben bunu haftada bir kere iki kere falan girerim. O da yeter zaten, atarsa atar.
Artık fix. Akşam D V'deki P K görevlerini, killcoin görevleri falan yaparken görevler bitince işte ne kadar görev dedim bir cümle içerisinde Glory'yi kırıyoruz işte kısaca. Tekten kırıyorum ben artık, biriktirmiyorum. Atmıyor çünkü. Yani tekten de atmıyor gerçi. En azından Vixen verdi, o iyidir. Toplayınca da çok bir şey atmıyor. Güvenmeyin yani, biriktirmeyin abi, kırın. Inferno'yu kaybettik arkadaşlar. Kaybettikten sonra Green veriyor haliyle. Tak. Oğlum Silver Bar verdi lan. Ha, bu olur. Aa, çok enteresan. Tekten on M. İyi. Yani bir tane on x kristal almış kadar olduk yani. Bir Inferno daha kaybettik. Sabah akşam ikisi de gitti. Yani yine kabul günü galiba. Aa, bundan da Silver Bar attı lan. Oğlum <laughs> çok iyi değil mi?
Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete. Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete, amanin. Yol dediğin yol gibi ulaşmalı bir yere. Biz dön baba dönelim, geliyoruz aynı yere. Bu döngü kısır döngü, başı var da sonu yok. Dönüyorum döneniyorum, sonunda bir çıkış yok amanin. Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete. Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete, amanin. Yerel ve genel seçim, seçim bakalım seçim ki dön baba dönelim, aynı yere gelelim. Çete çeteye çatmış, çete çete içinde, battık buruna kadar. Cafer getir peçete. Amanin! Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete. Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete. Nos ile uslanmam ben, etmeli beni tektir. Tektirden anlamazsam artık hakkım kötektir. Eskiden adam gibi oturur meze yerdik. Şimdi meze yer gibi oturup adam yiyoruz gari. E o zaman siz buna müstahaksınız lan.
Her kahve köşesinde üç beş tane başbakan oturuvermişler. Amanın vallahi lazım biz cihana bedeliz. Var mı bize yan bakan he? Eee esnaf da yon versin ha. Hakikaten sence ne olacak bu işle? Vallahi ne olacak? Olacağı bir şey yok. Döneceğiz, döneceğiz, aynı yere geleceğiz. Ya ben şimdi diyorum ki yani bu esas tütün tütün meselesi, tütün tütünün vasfiyatı ne olacak? Bu yeni gelen hükümet acaba tütün vasfiyatlarını yüksek mi tutar, alçak mı? Ne diyorsun sen hele Hüseyin Çavuş? Vallahi lazım ben ne diyeyim ki? Ben bilirim, bilirim onu söylerim. Kulak verin sözüme, Osmanlı'nın ipini inme sakın ha kuyuya. Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete. Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete.
Valla sonuncuları kırıyorum. Geldi geldi gelmedi daha kırmam ya. Bu neymiş? Lan oğlum.
Elin kızı naziktir, el kızı naziktir. Amanın küsmeye gelmez.
Valla tamam ya. O kadar kırdık arkadaşlar. Hiçbir şey atmıyordu. Valla bu iki zem çok iyi oldu. Yani kâra geçirdi mi? Bence geçirdi ya. Zaten aldığımız B M beş M'ler de vardı. Tertemiz aldım üstüme iki yüz M'i. Daha devam etmem yeter. Benim kumarım biter abi. Bitti bu kadar. Tamam yeter. Yeter yeter. Vallahi yeter ya. Bir bölümün de sonuna geliyoruz arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. P K sahneleriyle baş başa bırakacağım sizleri. Serimiz güzel gidiyor diye düşünüyorum. Şimdiden kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmuyoruz. Biliyorsunuz benim için yorumlar önemli arkadaşlar. Yorum atın yeter benim için. Ee, Warrior'da olmamın sebebi de şu anda bizim Mage'de S C basılı. Şimdi Inferno falan oluyor, bir şey oluyor, C F giriyoruz. S C boşa gitmesin diye o karakterle takılmıyorum gündüz içerisinde. Çünkü yapılacak çok bir iş yok. Hani normal Gallia'nın D V'si de kalabalık olmuyor ne yazık ki. Globali bekliyorum. Ben globalden keyif alıyorum. Keşke her gün açık olsa. Tabii ki hani bu dediğimi linçleyen arkadaşlar olacaktır illa ki ama ben globali seviyorum abi. P K'sını da farmını da seviyorum. Sizler de izliyorsunuz zaten, o vibe'ı benden alıyorsunuzdur. Neyse bu videomuz da böyle olsun. Umarım izlerken çok keyif almışsınızdır. Bitmedi daha video. P K sahneleriyle baş başa bırakıyorum size. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
T P yapıla yere. Sollu yetmiş vur. Hemen altmışa devam et. Durma. altmışa koş. En sollu devam et. Girişe doğru. Vur. Sonra geri çık. Vurmayan mı var? Bir kişi eksik vurdu. yetmişlerle koş sağlı. Vur.
Beş.
Hemen altmışa yürüyor.
Aa.
Beni çekersiniz. Tek
Alacağım. Aldım.
Beni niye çekmedin gitti ama.
Geri gel, geri gel. Emre altına bas. Koş ortaya yetmiş. Magelere. Vur. Hemen altmış çevir.
Aldım on.
Ölmeyeceksin, pot bas.
Kür.
M F'ler kanka
Bir K.
Koş üstlerine.
ya.
Z al tek. Geri çık. Geri çık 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 çık.
Al beni.
Aybuka'yı ben alacağım. Bırak gel yanıma.
Kanka bir on daha aldım. Kaç geriye?
Yaklaş benim yanıma gel. Benim yanıma gel. Vur çifle. Tek vur geri gel.
Aldım bir on.
Tek vur geri gel.
Geç geliyor N P ya.
İç içe kal.
Yine ben aldım kanka. Sende bir şey yazmıyor olması lazım.
İç içe kal. İç içe kal. Koş direkt yetmiş hazır. Durma. Vur. Hemen altmış çevir. Çevirme geri gel.
Bir kür aldım. Sana tek aldım.
Aybuka ö, aldım lan. Aldım ölme lan.
Aldım bir tek daha aldım.
Çık geri.
Kanka on aldım. Öldü.
Geri çık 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 çık. Emre altına bas. Dön yetmiş sağ ortaya.
Onum yok.
Vur çifle. Çift yetmiş vur buraya.
Mage vurdu. Onum yok.
Biliyorum oraya.
Aldım aldım.
altmışlara koş. Okçulara sağlı vur.
Tekini aldım senin.
Hadi hadi hadi.
Bir tek de sana.
Ben öldüm. Direkt okçulara
altmış düşecek de.
Allah.
Vur. Hemen altmış çevir buraya.
Bir on almadım.
İleri altmış çeviriyorsun.
Kür.
Çevir altmışlarını. Geri gel.
Solun okçu.
Evet sol okçuya dön. Koş oraya koş koş koş. Durma yetmişlerle hazır. Ağaca vur. Hemen altmış çevir buraya. Çevirme koş.
Tekini aldım domain.
Vur. Hemen kırk beş çevir buraya. Kafana doğru çevir.
Sana tek almadım.
Hemen sağdan staff'a koş şimdi.
parazitler.
Staff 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 staff. Devam et okçulara.
Good tek.
Birli sol. Hemen içindeki. Gel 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 gel.
Enti enti. Eline sağlık.
Yani parti kür sana gelmezdi. İlerideydiniz.
Önünü gördün.
Okey.
Durma devam et.
Sol iç mele. Sol iç ırk.
Master ikini bas. Sollu koş yetmiş.
Kür.
Devam et durma yetmiş. Vur. Hemen altmış çevir. Okçu yiyecek bak vur. Ma koş altmış koş altmış vur. Ölmeyeceksin kırk beş çevir kırk beş çevir.
Ben de.
Ben de aldım.
Ölmeden çevirelim lan. Ananı
İlk el geldi.
Ah be.
avradını ya.
Çevirdim ama.
Durma devam et. Saflayarak geç şunu. yetmiş direkt hazır. Vur. altmış da çevir buraya.
Aldım on.
Pot bas ölmeyeceksin.
M F'le vurdunuz yine.
Düştü de.
Yok yok tamam oğlum bunun şeyine girme.
Bekle.
Konu geçti gitti.
Tamam.
Bekle bekle bekle. Aç önünü yetmiş bekle. Sağlı yetmiş aç. Bekle. Püskürtecekler bekle. Önü aç yetmiş bekle hazır.
O kalabalık.
Vur. Hemen altmış çevir. Oh.
Hele şükür be.
Kanka.
Geri çık şimdi. Geri çık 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 çık.
Onumu kullandım ben kalanlara.
Ö
Tekini
Oğlum o nasıl bir ok ya?
önemli değil.
aldım Priest.
Ha.
Şu saatten sonra ne onundan bahsediyorsun? Gel Aybuka'yı aldım.
Ne kullanıyorsan kullan bu saatte.
Evet bu saatten sonra
Yok, kalkmadı.
yetmişe koşturma. Sağlı. Birlediğim yere. Vur. Tepeye doğru vur sollu. D al tekle. Z T oynuyorsun. Sağ içe koş. Dara doğru koşuyorsun durma. T P yapıyor bak durma.
Çok güzel bir okçu var ya.
Green'i buraya al. Green'i buraya al. Green'i buraya al. Önün güzel.
Ben aldım.
S ver aldım. İç içe kal.
Ay.
Devam et. Durma içeriye koş altmış. Vur. Hemen içini saflasana.
Saf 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 saf.
P S ölmedi lan.
Sadece saf. Sadece saf. Gel birli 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 birli.
Sağ ilerisi, sağ iyisi güzel.
Yürü solu. Yürü solu. S ver.
Gördün mü?
Sağ ileriye koş durma.
Okçu.
S ver. Bekle. Yasin bir adım geri gel. Koş şimdi oraya. Koş durma. Durma durma. Direkt yetmiş. Vur.
Tekini aldım Yasin.
Geri gel sonra.
Kür.
on.
Oo, kötü.
Kaçıyor ibneler.
Bir onu da ben aldım.
R bas. R bas koş bende. Dara koşuyorsun durma. Dara koşuyorsun durma. Bak arkam bile geliyor. Beyler dara koşuyoruz.
Onum yok ha şu an.
Aybuka'yı aldım. İç içe kalsana dağılma.
Gel tutuyor.
Dön altmış. Vur. Hemen püskür. Hemen püskürüyorsun.
Kür.
Püskür oturdu yetmişte çevir.
on.
Arkası mage bir K destek.
Onum yok.
Böyle çık geri çık.
Kür.
Oğlum burası kan gö...
Yok kanka. Öyle.
Uf ulan yetmişi biraz uzatsak var ya.
Akın akın geldiler.
Arasan denk gelmezmiş ya.
Evet. Tam gi- giriş tarafına yetmiş uzatabilsek.
Ya arasan gelmezmiş değil de şimdi sıkıntı ne biliyor musun?
Microphone muted.
Devam et durma yetmiş.
Kimse kalmadı.
Sağla vur çifle. İkiyi solla koşuyorsun durma. Direkt yetmişlere devam et. Birlediğim yere yetmiş. Vur. Hemen altmış çevir buraya.
Aldım tekini.
Çevirme koş altmış.
Domain.
İleri vur. Hemen sollu püskür.
Burnumda sinek geziyor anasını.
Z al tekli arkam geri çık saflayarak gel yaklaş yanıma gel.
Ya öyle artık.
R bas gel yanıma.
Arkana versin.
D C'ler bitti. Sol aşağı doğru durma.
Kür.
Hemen altına bas direkt yetmiş. Sağ ileri yetmiş.
Aldım kürünü.
Vur.
Tek.
altmışa durma devam et. Koş durma altmış. Sollu vur. Solu vuruyorsun. Solu vuruyorsun. Solu vuruyorsun. İçe kal safla.
Ağır çekim öldü adam ya.
Evet.
Kanka mecbur bir on kür.
Çık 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 çık. Tamam çık.
Bunları da atmaya
Sancho'yu aldım ellemeyin.
Evet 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 evet.
çalışıyorum şimdi.
Beyler bendesin. Emre altına bas dön şimdi oraya yetmiş sollu.
Microphone activated.
Durma geç bunları geç bunları geç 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 direkt yetmiş taşa vur.
Tristek.
Kafan altmış çevir sonra.
on.
Kür.
Hah.
Bir K.
Püskür. Püskür püskür çık şimdi.
Aldım o. Kür.
Ben tutuyorum okçuları.
Kanka benle beraber atla atla R'ye bas atla benimle.
Kanka seni ben tutamam. Aa.
Atla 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 atla. Aybu, Aybuka'yı aldım.
Ben de öldüm.
Hemen püskür.
Kür.
Püskür ve safla.
Bir K.
Geri çık geri çık geri çık. Kafan etmiş vur şimdi. Arka doğru püskür şimdi.
Aybuga tek.
Püskür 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 püskür.
Kür.
Öldü bunlar. Çık geri çık geri.
on K.
Arkaya kör attım çık geri.
Kür elim düştü. Kür.
Ölmeyeceksin çık geri. Çık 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 çık.
Bir on aldım mecbur.
Aybuka'yı aldım. Direkt dön at.
Aldım birini.
Dönme geri çık geri çık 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 çık.
Bir K destek.
Direkt kafan atmış kafan atmış vur.
Aybuga tek.
Çık geri şimdi. Dağıl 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 dağıl.
Kür. Bir on aldım.
Her taraftan geliyorlar. İşlerinden geçebilir miyim Yasin?
Kür.
Deniyorum Yasin.
Vallahi okçu kaldı.
üç bir sekiz lan
Aybuga tek.
<laughs>
kafam yap. Kafam yap kafam yap. Tut beni Yasin. Yasin tut. Tut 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 tut.
Tutuyorum, tutuyorum. Bir, te- bir tane daha tuttum. Bir tane daha tuttum sonra.
Bir daha tut, bir daha tut. Bak, kafana yetmiş vur şimdi. Hemen altmış çevir.
Kanka
Hadi lan.
on kaldım.
Hadi lan, hadi lan. Yap ulan.
bıraktım kür.
Bunu yap, başka bir şey istemiyorum.
Bir K.
on.
Çıkartamıyorum ki.
Yok kanka.
Stop'u takma.
<laughs> Ya gelir gelmez üç kişi vurdu diye.
Kanka el neden bu kadar düşüyor ki ya?
Sağ ileri altmış. Vur. yetmiş de çevir buraya.
Arkana T P blok atacağım. Attım.
Durma devam et. Koş, durma koş. R bas bana atla.
Geldi kür.
Gelemezler T P bloklar bak.
R bas atla benimle. R bas atla benimle.
Lan Magi'yi keseriz oğlum ya. Neyse.
Atladığın gibi sağ mon ortasına direkt yetmişlerle devam ediyorsun. Durma hazır. Vur çiftle. Çift yetmiş vur buraya. Sağ ileriye doğru ikinciyi vur.
on aldım.
Geri çık sonra.
Tekini aldım
Çık
Bir aldım.
kanka.
geri bir tur. Çık geri çık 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 çık.
Bir on aldım kanka.
Ümit, Ümit buradasın. Yaklaş. Aybuka'yı aldım.
Buradayım.
Bir on daha aldım.
Hemen yetmişe durma devam ediyorsun. Koş. Durma. Sağ ileri yetmiş. Vur. kırk beş yeri buraya sağlı.
Ben aldım.
Z al tekle.
Tekini aldım kanka.
Aybiko'nun kafandaki tekle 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 tekle. Kal yanımda. Durma koş. Durma koş. Durma koş. Direkt altına doğru koşuyorsun yetmişlerle hazır. Vur çiftle. Çift yetmiş vursana buraya.
Kanka kür.
Vur çift yetmişin altmışını da çevir buraya.
Bir on aldım. Bir daha kür.
Çıktım ben geri bir tur. Ben alacağım sizi.
Sekiz.
Tristek.
üç beş sekiz altı yap. Hemen seri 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 geri gel.
Ben öleceğim.
Hemen altına bas direkt yetmiş. Devam et sollu. Vur. Hemen altmış çevir buraya seri. Allah aşkına çevir buraya. Vur.
Kür.
Aldım on.
Direkt püskür kafana. Direkt kafana püskür.
Bir K.
Ben de aldım on.
İç çek al safa gir. Saf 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 saf.
Kür.
Dönerek saf bak. Dönerek.
Atmadı.
Yerinde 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 yerinde
Tek
Ne öldü
Z al tekle.
papatya.
yine orada ya?
Z al tekle.
Kür.
Dön fere kırk beş vur.
Sağlı yürü, tozunu bas, yürü yetmiş yetmiş ilerle yetmiş. En sağlı vur çiftle. iki de vur. iki de vur. Çek hemen beni. Hemen al beni. Hemen al beni.
Aldım abi.
Ben sizi kaldırmak yok lan.
Al,
Çek çek çek.
T P
Kaldırdık abi, geçiyorsun.
alınamadı. Aldım.
Oğlum N P'ler alamadım. Toplan.
Bayağı da iyi aldık ha. on kill falan geldi orada.
Hemen altmış da koy buraya sağlı. Sağlı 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 sağlı. Süpersin. Z tek al hemen. Tekle şu enable tekle. Bir daha Z tek, bir daha Z tek, bir daha Z tek. Sürekli Z tek. Einstein var bak. Yürü en sağda bir yapış gel. Beni gör. Gamepad'i gör gel. Yürü, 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 yürü. İlerle. İlerle vur. altmış da vur. Geri gel, geri gel. beş aldım ben.
Orada nasıl ben sadece öldüm ya.
Gel benimle yukarı yuvarlığa doğru yürü ilerle.
Yazıklar olsun ya.
Basılıydı, basılıydı, basılıydı.
İlerle tam karşıya koş yürü kırk dörtlerine yürü. Azeri tut tekle.
Ebeli.
Hemen sola çevir, sola çevir, sola çevir. Gel sola çevir yürü kırk dörtünden yürü. İptal yetmiş sağ dibe yetmiş. Vur. Değdi değmedi önemli değil. İçini staffla. Staffla staffla staffla. Gel yukarı bir daha. Yukarı gel. iki aldım, almadım.
Onum yok.
Tamamdır.
Attım.
Gel buradan.
Kür attım.
Dağıl ton at. Dağıl ton at. Ton serbest. Dal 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 dal. Ton serbest.
Twist'i Twist alıyorum.
Çekeceğim ben size. Yürü ilerle tozunu bas. Yürü yetmiş yetmiş yetmiş. İlerle. Vur. Kafana seksen beş. Vur. Staffla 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 içeri staffla. Kafana altmış. Vur. Dağılma dağılma. İç içe kal. Dağılma. ikiyi aldım. Kalk kalk kalk. iki kalk. Geri gelin. Geri gelin abiler. Geri gelin. üçü aldım.
dört aldım.
dördü aldım.
Aldım aldım.
Tamam devam et. Gel staff'a vektörü staffla. Kafana tozunu bas yetmiş.
Debeli.
Vur. Hemen altmışta çevir oraya. Dolar da olmaz. altmışta çevir. Aynen. Staff'la devam et. Yürü seksen beşlerine. Yürü. Portal açtım seksen beş. Geç seksen beş. Vur. Vur.
On aldım.
Staff'la birliği. Birliği staff. Arkan match. Geri gel. Geri gel. Geri gel. Önüm match. Sorry. Geri gel. Skill'in yok bak. Sol dibe yapış. W al bana gel. Gel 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 gel. Toplan kafamda. Bekle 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 bekle. Yürü şimdi ilerle tozunu bas. Yürü yetmiş yetmiş. Hazır yetmiş. Vur çiftle.
Geri gel. Geri gel kafana yetmiş. Vur. İptal, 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 iptal. Geri gel. Yürü şimdi ilerle yetmiş, ilerle yetmiş. İlerle altmış, ilerle altmış, ilerle altmış. altmışlarına yürü. Yürü altmış, yürü altmış. Bas tozunu yetmiş, yetmiş, yetmiş. Vur. altmışta vur. Kafana doğru altmışta vur. Tamam, sıkıntı yok. Çekeceğim ben sizi. ikiye aldım. Tamam, sağ dipten yürü. Sağ dipten yürü, tozunu bas. Yürü yetmiş, yetmiş, ilerle yetmiş. Hazır parlayacaksın. Yürü yetmiş, yürü yetmiş. Vur. altmışta vur. Dağınık vuruyorlar. altmışta vur oraya. Z T kat, Z T kat, Z T kat, Z T kat.
Adam kalmadı.
Gel sollu, gel sollu, gel sollu. Karşısı geliyor. Bekle yetmiş. Uzat tam karşı yetmiş. Hazır. Hazır.
Daha.
Vur. Sollu vur, altmışta vur. Z T kat hemen. Moka'yı tekle hemen birliği. İlerle, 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 ilerle. Bekle. Bas tuz yürü yetmiş, yetmiş, yetmiş. Sağlı sağlı yetmiş. Vur çiftle. ikiyi de vur. Enti. Güzel. Elinize sağlık.
Elinize sağlık gerçekten.
Bu olur. Bu, bu kabulümüz arkadaşlar. Ya bu, bu tamam.